Cacığı buzluğa koydum. Dur. Kesin açar var. Herkese yani. Bir hafta yapar, yaparsak yapar.
Aha, cacığı buzluğa koydun. Samet gelecek. Hazır şeye konacak.
Buzluğa koydum yani. Ben o dolaba koysam acaba lan? Ha? Şşş. Dolaba koyayım değil mi? Bir şey.
Nerede dolabı?
Bir elbise dolabına koyayım yani.
Elbise dolabında sıcak nasıl içeceğim onu?
Evde koyduğumu işlem ben cacığı.
Bu şişeyi sen getirmedin mi?
Yarın yok, aynı Meryem'e söyledim, o koymuş.
Ben sana söyleyeyim, bu gider ha.
Ben de hemen dolaba koyayım onu ben. Ben en iyisi dolaba koyayım, orada buz, buzlu olsun yani. Dediğim gibi gider böyle olur. Bırak orada yok.
Gider gider.
Dur.
Orada Silobas'ta çalışıyorduk, gitti.
Ha.
Koy dolaba. Gör, ya da şeye koy. Senin orası sıcaksa.
Elbise dolabına koy. Elbise dolabına koydum ya bırak. Ama burada poşet yok mu? Bir tane poşet yok ya. Hayret.